Ahmedinejad Esenyurt'ta. İran eski Cumhurbaşkanı Ahmedinejad, Alulbeyt Vakfı'nın Esenyurt Kültür Merkezi'nde düzenlemiş olduğu programa katıldı.
Rahim onur şandır aslında.
Hani o büyüğümüz buyurmuştu ya, ehli sünnet sizin kardeşinizden de öteye canınızdır, özünüzdür. Bunu ben de bir kez daha buradan tekrarlıyorum. Ümmet olarak biz biriz.
عزیزان من، انسان مهمترین موجود عالم هستی است.
Azizler, insan varlık dünyasındaki en aziz yaratıktır.
خدای متعال مهمتر از انسان خلق نکرده است.
Allah insandan daha önemli bir yaratık yaratmamıştır.
خدای متعال انسان رو در بالاترین مرتبه وجود خلق کرده است.
Allahu Teala insanı en yüce konumda yaratmıştır.
و همه این عالم رو برای انسان خلق کرده است.
Ve bütün bir bu alemi de insan için yaratmıştır.
امروز دست سرمایه‌داران آمریکایی تو جیب تک تک ملت هاست. اگر عدالت اجرا بشود این دست ها قطع خواهد شد.
Bugün Amerikalı kapitalistlerin, sermaye sahiplerinin elleri dünya halklarının cebindedir. Ama adalet yerleşirse bunların elleri kesilecektir.
Çok şükür çok güzel bir konuşma yaptı kendileri.
Sakin, sakin.
Hadisesiz bitti ve çok güzel şeyler söyledi bilhassa Türk-İran dostluğunun gerekliliği, vahdet hakkında, İslam vahdeti hakkında çok memnunum.
Yani gördüğünüz gibi ülkemizin ve Müslümanların büyük bir dostu, büyük bir lideri bugün Esenyurt'ta ağırladık. Kendisi güzel hem Farsçası hem de Türkçesiyle hitap etti. Müslümanları birliğe, beraberliğe davet etti. Müslümanlar üzerine olabilecek her türlü kötülükleri vurguladı. Bunlara karşı uyanık olmamızı tavsiye etti, nasihat etti. Ve ömründe bu işe adamış insanlar zaten bunlar. Kendisinin burada olmasından çok memnun olduk. Allah razı olsun diyoruz.
Öncelikle Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yardımcılarına, arkadaşlarına.
Esenyurt'u bir kardeşlik bölgesi ettiler. Bir vahdet, bir birlik, beraberlik yeri ettiler. Gönlümüzü fethettiler. Bu noktada başkanımıza teşekkür ediyorum. İkinci olarak da programımıza katılan, davetimizi kabul eden İran'ın efsane Cumhurbaşkanı Doktor Mahmud Ahmedinejad geldiler. Çok güzel bir konuşma yaptılar. Harika bir konuşma yaptılar. Esenyurt'taki o kardeşlik ortamını yeniden daha güzel üst düzeye taşıdılar.